Aşağıdaki grafikte Serdar'ın 3 haftada çözdüğü soru sayılarının derslere göre dağılımı verilmiştir diyor. Çözdüğü soru sayısının derslere göre aritmetik ortalamasını hesaplıyor. Sırasıyla hesaplayalım. Türkçeden bakıyoruz. İlk hafta 100, ikinci hafta 85 ve üçüncü haftada 65 soru çözüyor. Dolayısıyla 250 soru çözmüş oluyor. Aritmetik ortalamayı nasıl buluyoruz? 3 hafta olduğu için 3'e bölerek buluyoruz. 250 bölü 3. Daha sonrasında matematiğe bakalım. Matematikte 90, 105 daha 195 yapıyor. 75 daha geldiğinde 270 yapar. Aritmetik ortalamamız 270 bölü 3 oldu. Fen bilimlerine bakalım. İlk hafta 80 artı 70 artı 70'ten 220 yapıyor. Aritmetik ortalamamız 220 bölü 3. Daha sonra sosyal bilimlere baktığımızda ilk hafta 85, ikinci hafta 75, üçüncü hafta ise 80. Buradan da 240, aritmetik ortalamamız 240 bölü 3 yapar. Burada baktığımızda en yüksek aritmetik ortalaması olan hangisi? Matematik dersidir. Bize neyi soruyor? En yüksek olan dersten çözülen soru sayısının haftalara göre dağılımını bulacağız. Toplam çözdüğü 270 sorumuz var. 270 soru 360 dereceye karşılık gelecek. Biz buradan tek tek bulacağız. Örneğin birinci hafta. Birinci hafta ne olacak? 90 soru çözdüğü için bakın bu orandan bulabiliriz. 3'te 1'i ne yapacak? 3'te 1'i 120 derece yapacak. Yani birinci haftaya karşılık gelen nedir? 120 derecedir deriz. Daha sonra baktığımızda 105 soru çözüyor. 105 soruya karşılık kaç derece gelir? Bunu nasıl bulabiliriz? Şu kısmı görmüyoruz. Bunu bulduk. Birinci haftamız 120 derece. Buradan doğru orantı yöntemiyle de yapabiliriz. 270 çarpı x neye eşit olacak? 360 çarpı 105'e eşit olacak. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Sıfırlarımız gitti. 9'a bölersem 4, 9'a bölersem 3, 3'e böldüğümüzde 35. Buradan da 140 dereceye karşılık gelmiş olacak. Birinci haftanın 120 derece, ikinci haftanın 140 derece olduysa 260 derece yapıyor. Üçüncü haftaya da 100 derece kalacak. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneğidir.